Merhabalar ruh dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere altı Şubat haftasını anlatmak üzere bu, bu videoyu çekiyorum. Evet, beş yüz kere başlangıç yaptım ve yine şaşırdım ama olsun, kesmeyeceğim. üç etkileşim bekliyorum artık güzellerim, biblolarım. Biliyorsunuz güzelleri, uyanları aldık, kabul ettik diye aşağıya yorum, abone ol tuşuna basıp yandaki çan tuşuna basmak ve benimle hep birlikte birlikte bir hayat yolculuğuna devam etmek. Biliyorsunuz biz ömürlüküz. Onun sonrasında da Allah sağlık verdiği sürece, izin verdiği sürece, onun sonrasında da tabii ki e, bir beğeni yapmak beni çok mutlu eder. Sizlerle birlikte olmaktan da çok mutluyum zaten, bunu biliyorsunuz. Şimdi altı Şubat haftasına başlamadan önce Sirius sınıfım açılmak üzere, artık Şubat'ın yirmisi gibi hep tarihi böyle e, belirleyemedik ama herkesin isteği olsun istiyorum. O yüzden şimdi efendim Neslihan gibi ben de yorumlar yapacağım, kartları okuyacağım, anlamını öğreneceğim derseniz de, gizemli üçüncü gözünüzü açmak isterseniz de hadi bakalım gelin ben de bildiklerimi sizlere anlatayım. Çok güzel bir tarot yolculuğuna çıkalım. O kahramanın yolculuğuna eşlik edelim ve nelerle karşılaşmış onlara bir bakalım. Nasıl yorumlar yapıyorum, o gizli sırlarım neler? Evet, <laughs> gerçekten o nokta atışlarını herkes yapamaz arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Bunun sonrasını için yani neler yapıyorum, bildiklerimi her şeyi sizlerle paylaşacağım. Sirius sınıfına da dahil olmak isterseniz tarot derslerine aşağıdaki WhatsApp numarasına yazabilirsiniz. Özel danışmanlık isterseniz yine aşağıdaki WhatsApp numarasına yazabilir ve Neslihan Şirin kartlardan da alabilirsiniz. Burcu yorumu nokta com aşağıya bırakacağım linkini. Tabii ki burç yorumu nokta com'da da her gün yazılarım çıkıyor. Instagram hesabımda da her gün burç yorumlarım var. Yani beni her yerden takip ederseniz hayat yolculuğunda belki de evrenin size gönderdiği mesajları oralardan bakabilirsiniz. Hadi bakalım, bakıyoruz efendim. Bu haftanın olumlaması. Hıy kargaşa. Bu hafta bir kere Dolunay haftası, Aslan Burcu'ndaki Dolunay videosunu onun da ekleyeceğim aşağıya ya da bu ekranın bitiş e, noktasına. Ve aynı zamanda da e, Mars-Venüs karesinin etkin olduğu bir hafta. Bütün bu e, şeyleri paylaşıyorum Instagram hesabımda, astrolojik bilgileri. Arkadaşlar evet, bir kargaşa yaşanacakmış ama başka ne olacak yani, ne kargaşası bu? Ardından bir barış geliyor. Bir önce kargaşa, onun sonrasında da bir e, barış imzalaşması <laughs> geliyor. Şimdi bu kargaşa ne gibi olabilir? Bana hep soruyorlar. Mesela şey olabilir, sizlerin işte zamanında bir yere yetişememeniz falan. Yani öyle de çok fazla e, korkulara kapılmayın.
Kişilerden, olaylardan, durumlardan gelen tüm e, efendim etkileri kolaylıkla ve zararsız bir şekilde atlatıyorum. Burada da bir barış var. Ay bu çok güzel bir barış. Evet, dargınlığı bırak, mutluluk fırsatlarını yakala. Gerekli esnekliği gösterirsen barış sana şimdi geliyor. Evrenle, çevrenle, kendimle her daim barış içindeyim. Böylelikle aşk, huzur, mutluluk sana akıyormuş. E bu çok güzel bir şey yani sonuçta. Barış, çevrenle, evrenle, kendinle barış. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi hemen başlıyoruz. Sevgili Koç burcumuz. Kartları şöyle tutalım. Sevgili Koç burcumuz, pazartesi günü tam bir sendromlu gün olabilir. Ama burada kurtarmada yapmıyorum. Çünkü burada siz zaten e, her şeyiniz var gözüküyor. Can sıkıntısı gözüküyor. Can sıkıntısı da arkadaşlar kendi kendinizi avutup şifalandırıp geçirebilirsiniz. E, biraz canınız sıkkın olacak. Herhangi bir konu bile olmayabilir. Bazen böyle öf, işte sıkılıyorum falan diyoruz ya. Bu öyle bir kart. Salı günü e, böyle yine atama taşınma tayin, bak hemen çarşamba yol düşünüyorsunuz. Yola bakıyorsunuz. Devletle ilgili işler, romantik zamanlar. Artık çarşamba günü yola çıkıyorsunuz ve yolculuğa devam. Perşembe günü bakar mısınız? Yine o atama taşınma tayin diyoruz ama aldınız sevgili Koç burcu, kabul ettiniz. Yol yolculuklarla ilgili sorunlar var ama ailevi bir mutluluk var ve aynı zamanda kutlama var ve yine arkadaşlar Cuma günü, Perşembe günü bu güzel kutlamanın yanı sıra Cuma günü ise birazcık soğuk rüzgarlar esiyor. Kendinize hakim olun, agresyonu indirin. Cumartesi günü yalan dolanla ilgili de bir şey var ama bir kurtarma yapalım. Parayla ilgili ya da anlayışsızlıkla ilgili bir müzdarip olabilirsiniz. İşte şu kişi bana anlayış yapmadı ya da e, sana kart der ki anlayışlı ol. Cuma cumartesi böyle geçiyor. Pazar günü vur patlasın, çal oynasın, eğlenceler, kafanız dağılıyor arkadaşlarla birlikte. Bu da çok güzel bir efendim olay ve yanıma bir bir yanıma sevgili Koç burcu yakaladım, yakaladım. Venüs yanıma geldi. <laughs> Venüs yanıma. Bu için bahçede gezip gezip böyle kapının deliğinden giren bir yaramaz fare. Bakın nasıl kaçmak istiyor ama. Venüs, Venüs aşkım nerelerden geliyorsun? Ah seni yaramaz seni. Evet, böyle. Hayvanlar benim evime giriyorlar, çıkıyorlar. Hepsinin adı var, sanı var. Yalnız lütfen lambanın oradan çekil. Yine böyle bir aksiyon yaşansın istemiyorum. Geldik sevgili Boğa burcumuza. Evet efendim, sevgili Boğa burcumuza. Benim böyle videolarım aksiyonlu, korkmayın yani birdenbire bir böyle tarçın ya da e, şey Jüpiter havlarsa. Hadi bakalım sevgili Boğa burcu, pazartesi günü sağlık denge uyumu buluyorsun artık. Aynı zamanda terazi, yani adaletin size gelmesi var. İlahi adaletin de size gelmesi var. Salı günü en sevdiğimiz güzel böyle bir kart. Bu böyle e, hani güç, rakiplerinize karşı aşırı bir güç kazanma ve benim en sevdiğim kartlardan. Salı günü böyle bir güç kazanıyorsunuz. Çarşamba günü devletle ilgili işler, bir vakit kalmış. Aslan, yay, koçu anlatan, böyle anneyi de anlatan, bir arkadaşınızı da anlatabilir, teyze, ailenin büyükleri, bir dişicil enerji. Güzel. Bununla da gezebilir, tozabilirsiniz. Yine de dikkatli olun. Perşembe günü bir böyle toprak grubunun güvenilir bir teklifi ve fırsatını yakalayabilirsiniz. Yani burada sen de topraksın. Mal, mülk, alma, verme veya işle ilgili bir şeyler olabilir. Ve efendim Ee, burada Cuma günü, Perşembe günü bakın teklif teklif üstüne, fırsat fırsat üstüne alın, kabul edin. Cuma günü bir böyle uzaklaşma yahut da bir şeyleri bitirme, uzaklaşma, hani nasıl diyeyim, yeni bir olaya başlatma, yeni bir olay var. Uzak yollara bakıyorsunuz. Cumartesi günü yolculuğa artık çıkıyorsunuz sanki böyle bir yeni ilişki, bir arabayla ilgili. Bakın bu çıkıyor, diyor ki ben ehliyet sınavına gireceğim. Ya da işte arabamda servisinde falan böyle bir olaylar var. Evet, böyle bir şey ya da cesaretli bir ilişkiye anlatıyor. Yeni bir ilişkiye yola çıkmayı, hayat yoluna çıkmayı anlatıyor cumartesi günü. Pazar günü ise düğün, nişan, bayram. Yani bu gerçekten dörtlü değnek sizlerin böyle düğün, nişan, bayram gibi bir güzelliği anlatıyor. Sizlerin de bu anlam, bağlamda güzellikler yaşayabileceğinizi anlatan bir kart. Dört vakit kaldı diyor ya da dörtlü değnek, yani bir çatı altında mutluluk var size diyor bu kart. Evet, geldik efendim sevgili ikizler burcumuza. Evet, şu düştü, açabilir miyim? Ay ne oluyor oraya bugün? Şimdi güzel bir böyle alışverişiniz var. Bir yardım, devletten kredi, İkizler Burcu. Bir e, esneklik görüyorsunuz, yardım görüyorsunuz pazartesi. Salı günü yine burada fırsatlar geliyor önünüze. Yani diyorsunuz ki bu fırsat, bir canlılık geliyor bana. Gökyüzüsel, göksel bir yardımla birlikte aldınız, sizin oldu. Çarşamba günü ise yani bu gerçekten Mucize Süleyman kartı, Mucize Süleyman kartı sizlerle oluyor. Aldınız, rüzgarını yolladık. Perşembe günü aldık, kabul ettik deyin, yazın aşağıya İkizler Burcu. Perşembe günü dörtlü değnek bir çatı altında mutluluk, kutlama, güzellikler, yani Anlatılamaz bir çarşamba perşembe yaşıyorsunuz. Hatta pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. Sakın bana şanssızım demeyin. Şimdi geliyoruz haftanın kalan diğer yarısına ve sonuna. Burada bir hayaller, bozukluklarla, böyle bir karamsarlıklarla cuma gününü geçiriyorsunuz. Cumartesi parasal aktiviteler ya da işte tasasız ol diyor kart. Aşkla ilgili, parayla ilgili herkes ne yapıyorsa sen de onu yap diyor. Cumartesi günü, cuma cumartesi tasasız ol lütfen. Hayallerin sırasıyla olacak. Sen yeter ki kafanı dağıtma, kararsız olma. Pazar günü ise kalp kırıklığı var. Yani aşkla ilgili, özlemle ilgili bir kalp kırıklığı, aileyle ilgili ama aileyle ilgili olan tarafında ya da her ne tarafında olursa olsun kurtarma operasyonunda bir ailevi mutluluk çıktıysa artık mutlusunuz demektir. Hiçbir sorununuz kalmamış. Haftayı güzel böyle finişe ulaştırmışsınız demektir. Hadi bakalım geldik sevgili Yengeç burcumuza. Sevgili Yengeç burcumuz, haftaya ikilemlerle başlıyorsunuz. Yani bir ikilem var burada, kılıçların ikilisi. Kararsızlık. Bir şapırtı çıktı ağzımdan ama kararsızlık ve de e, aşırı derecede gerçeği de kabullenmek istemiyorsunuz. Bak bu işte tehlikeli. Salı günü bir aşk, meşk, bir evet demek, bir anlaşmalar, bir sözleşmeler, bir evet demek. Çarşamba günü rüyalarla uyanabilirsiniz. Biraz tedirgin olabilirsiniz ya da kız evlatlarınız varsa onlarla ilgili ebeveynseniz, değilseniz su grubundan balık, yengeç, akrep yine sizin gibi su grubundan insanlar, bu kendiniz de olabilirsiniz. Hissiyatlı ve rüyalarla uyanmayı gösteren bir kart. Ve perşembe günü gereken yardımlar, güzel anlayış, toleranslar, fırsatlar size geliyor. Belki bir devlet yardımı, kredi almak, yani bir, bir paranın bir toplu gelişi var efendim. Onun sonrasında Ee, burada bir de Cuma günü de grup çalışmaları, artık e, tasdik edilmek ve aynı zamanda da evlilikle ilgili işler. Mesela evlilikle ilgili planlar, evlilik teklifleri ya da şimdiye kadar yani ne yaşadınızsanız artık evliliğe veya finişe doğru gitmesi. Cumartesi günü çok güzel böyle bekleme moduna çıkmış, olumluya giden bekleyiş olduğu için çok güzel diyorum cumartesi ve pazar finito artık var ya, yani var ya mucize bir şey yaşıyorsunuz. Yani burada bir mucize geliyor. Aynı zamanda diyorsunuz ki muhteşem mucize bana geliyor ve aynı zamanda da benim oluyor ve ben sıkıntılar çektim ama mucize de bana geliyor. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi sizlere hemen sevgili ruh dostlarım Aslan Burcu'na bakıyoruz. İkizler, Kova, Terazi, bir erkekten aldığınız haber ya da soğukluk ya da devlet işlerinde kararlar. Salı günü dörtlü değnek muhteşem böyle bir çatı altında kutlamalar, bayramlar, kararlar, yani ev almak kadar sevinçli bir şey düşünün yani. Onun sonrasında arkadaşlar Ee, çarşamba günü rekabetiniz var. Böyle bir dedikodu kontrol edemediğiniz alandan hemen uzaklaşın. Bakın yani şimdi olmadı. Perşembeye bakmamıştım. Çarşamba günü böyle birazcık rekabetli bir zamanlar e, geliyor çarşamba günü. Perşembede bir üzüntü. Ama bakın ya siz duygusal üzüntü olsanız bile üçlü yani değnek, ileriye doğru güzel bakış, üçlü değnek, yani üç olanak yani. Cuma günü bakar mısınız? Yani böyle nasıl bir şey diyeyim? Hayaller sanki ucu ipin ucu kaçmış. Kafa dağınık. Kendinizi toplayın, tasasız olun. Bir yolculuk yapıyorsunuz. Cumartesi pazarınız böyle güzel geçiyor. Bir yolculuklar var ve aynı zamanda da Azize kartı da sizin farklı e, efendim bir kadın enerjisi. Yani anne olabilir. Genellikle üçüncü şahıslar olabilir. Ama güzel bir şeyleri de sizlere anlatıyor. Yani burada E, gizemli bir şeyler var ama güzel bir şeyler de var diye sizlere anlatıyor efendim. E, ve güzel bir hafta diliyorum sevgili Aslan Burcu'na. Burada e, sizin her halükarda arkadaşlar kurtarmalarda bakın şu var ya şu. Şu bitti. Bu haftayı değil, bu kaç yılı bile kotaran bir kart. <laughs> Güvenli gelecek. Yani sen zaten üzülme. Duygusal olarak çöküntü yaşama. Her şey gayet güzel gözüküyor. Evet, geldik sevgili Başak Burcu'muza. Sevgili Başak Burcumuz pazartesi günü çalışmayla geçiyor. Ondan sonra böyle işliyorsunuz, sürekli çalışmalar var. Salı günü e, ev, yuva ya da yolculuklar ya da böyle ileriye bir bakış böyle var. Yani kupalar, kupalar yani burada kupaların sekizlisi aslında bize der ki ben gidiyorum, acılı bir gidişteyim der sevgili Başak, taşınmaya anlatır. Çarşamba günü e, böyle bakın çarşamba günü şey var burada, bir teklif, güzel toprakların teklifi var. Perşembe günü kule var. Bu bir aile yıkımı, aile yuvası yıkımını da gösterir. Gece bakın gece gibi karanlık, ayrılık acısı, yeni hayatı reddetme, adaletle ilgili işler, e, yine evlilikle ilgili işler. Aa, bu, bunu da bırakalım. Güzel. Hmm, bakın muhteşem mucize, güzellikler var ve muhteşem bir mucize var. Yani üzülmeyin arkadaşlar. Sonuçta her ne yapıyor ya da yapıyorsa, yapılıyorsa sonuç olanda hayır var. Sonuç siz için mucize şeklinde olacak. Cuma günü güzel bir karşılaşma var ve aynı zamanda da e, güzel bir karşılaşmayla birlikte böyle şey var.
Evet demek, bir aşk meşki karşılaşması. Cumartesi günü e, böyle mucize bir aslında mücadele ama siz üste çıkıyorsunuz. Pazar günü evet, her şey zaten lehinize. Bakın burada eteklerinde paralar, şanslı bir insan var. Bu kadın erkek olduğu belli olmaz. Yani burada güzel haberler geliyor. Sadece dikkat etmeniz gereken şu perşembede, perşembe bir perişanlık var. Ona bir dikkat edin. Yapacak bir şey yok, çıkan kartlar belli ama sonucu mucize. Sevgili Başaklar, böyle güzel bir hafta diliyorum hepinize. Evet arkadaşlar, geldik sevgili Terazi burcumuzun pazartesi gününe. Bu arada hemen gittim kendime bir de Türk kahvemi yaptım. Şöyle mola arası ver, <laughs> mola verdim. Evet, şimdi pazartesi günü Terazi burcumuz bir canlılık görüyoruz, bir ilahi yardım görüyoruz. Salı günü pıtır pıtır akan paralarla birlikte böyle nasıl anlatayım, sürekli akışta olan bir şeyi görüyoruz. Yani bir devamlı kira geliri, bir maaş, işsizlere iş ve çok büyük bir mutluluğu anlatıyor arkadaşlar. Gerçekten çok büyük bir mutluluğu anlatan bir kart bu. Onun sonrasında çarşamba günü bir yenilik, bir e, delilik gibi böyle atıyorsunuz kendinizi sanki ileriye bir atılım. E, bu delilik iyi gelecek size. Çünkü yeni bir hayata doğru bakıyorsunuz sevgili Terazi Burcu. Pe- Çarşamba günü. Perşembe günü de güzel bir teklifler var. Yani bu ileriye atılımla beraber aslında güvenilirim diyorsunuz ve etraftan da size gelen teklifleri değerlendirebilirsiniz. Cuma günü bakın ne kadar şanslısınız. Zaten pazartesi, salı, cuma acayip şekilde şans gününüz bakın. Burada e, sadece sizin gözünüzün açılması gerekiyor. Yani hani şanssızım ben yapamıyorum işte falan değil bu. Siz şanslı bir insansınız. Çünkü burada e, güzel haberlerin gelmesi ve efendim güzel bir tepeli kuşun olması, eteklerinizde paralar yani e, hatta bir ufacık bir şans oyunu da oynayabilirsiniz fazla abartıya kaçmadan. Pazartesi, e, Cuma günü böyle şanslı günlerden. E, bunun yanı sıra Cumartesi günü de bakar mısınız? Bir devletle ilgili işler, Aslan Yay Koç, yeni bir flörtle tanışılması yahut da işte e, bir arkadaşınız, ortağınız, size amiriniz, memurunuz, yani kral gücünde biri size yardım ediyor ya da baba figürü olabilir bu. Tabii ki yine dikkat error diyoruz ama her zamanki gibi de güzel kartlar, güzel bir açılım, hiçbir kötü kart yok. Cumartesi böyle. Pazar günü ise adalet, yani burada yine sizin ilahi adaletin size geleceği, adaletle ilgili işler ve sizin kartınız zaten. Yani korkma diyor, sizler zaten diyor her daim E, bu e, işten Venüs'ün etkisiyle sıyıranlardasınız. Şansları size getiren. Fakat yine de size söylüyorum, Mars Venüs bu hafta kare açıda. Bu da size eril e, enerjilere karşı, eril ve dişil enerjilere karşı, paraya karşı da dikkatli olma konusunda bir uyarı veriyor. Evet efendim, güzel bir hafta diliyorum sevgili terazilere. Geldik akreplere. Sevgili akrep, pazartesi günü böyle biraz e, şeytan çıktı. Kartlarım da demin böyle fırladı düştü. O yüzden de ne oluyor? Kartlar fırlayıp düşünce tersli yüzlü olaraktan, ama biz düz olarak onları kabul ediyoruz. Nazar, büyü, tılsım diyoruz şeytan çıkınca, aşırı derecede kıskançlık diyoruz. Şimdi büyüye takmayın. Üzerinde olduğunuzu düşünüyorsanız e, hepsini evrenin enerji, evrenin güneşe gönderdim, yansılar kilosuna falan gibi böyle bir şey yapıyorsunuz. Yani enerji e, gönderebilirsiniz. Bunun yanı sıra pazartesi için açtığımızda kader çarkı çıkıyor. Kaderle ilgili bir değişim, dönüşüm olabilir. Hani şeytan kartına bakın, sağında solunda güzellikler çıktığı zaman bile tutku olarak yorumluyoruz ama ve lakin salı günü ise höpürdeterek içtim. Pazartesi salıya açmak şart oldu arkadaşlar. Çünkü salı günü de ayrılık acısı ve üzüntü, gece uykusuzlukları çıkmış ama bu duygularda mucize, muhteşem mucize bekliyorsunuz, bu ayrı. Mucize, muhteşem bir güzellik oluyor. Pazartesi, salı. Çarşamba günü e, böyle bir ileriye atılım, bir güzellik var. Yine hani hayatınızın e, böyle bir şey noktasındasınız. Yani fikirler, fırsatlar. Çarşamba günü böyle bir teklif var. Perşembe günü ikilemde olabilirsiniz ama iki durum, iki fırsat, iki şans olarak da ben bunu yorumlayabilirim. E, Perşembe günü. Cuma günü biraz soğuk, sert ortam varsa oradan kaçıyorsunuz. Siz de agresyonlu olmuyorsunuz. Yani bu resmen agresyonu gösterir ama bütün bir gün agresyonda değilsiniz. Yine cumartesi günü fırsatlar, evlilik teklifi ve güzellikler var. Şuraya bakın, bir vakit. Ve e, pazar günü bakın burada akrep kendiniz çıkmışsınız. Yine kraliçedir bu. Bir devletle ilgili e, taşınma, atama, tayin, güzel teklifler, anne veyahut da genç ebeveynseniz genç insanlara anlatır, onlarla ilgili işlerinizi anlatır. Burada pazartesi salıya lütfen cumaya dikkat edin. Kötü bir şey görmedim. Sadece inişli çıkışlı e, akrebin o hezeyanları vardır. Bunları düşünebilirsiniz ama şöyle yapın bence, bir güzelliklerle yolunuza devam edin. Olumlu düşünün, hiçbir şey yok kötülük.
Tabii ki tekrar tekrar izleyin aslında gün içinde ne demişim, onlardaki bir kelime bile önemli. Pazar günü içinde kız arkadaşlarınızla gezmeye gidebilirsiniz. Kızla erkekli karışık gezmeye gruplar ya da devlet yardımlarını gösteren yeni güzel bir kraliçe çıktı. Yay burcu, pazartesi günü canlılık, fırsatlar, salı günü aşk meşk. Bu nedir böyle ya? Ya aşk meşki gösteriyor. Yani bir adım ileriye atmayı gösteriyor. Çarşamba günü em, ileriye bir bakış ve hani böyle şey, nasıl anlatılır? İleriye bakış ve delilik, yenilik gösteriyor ki tam yaya göre bir şey. E burada zaten bakar mısınız? Bir evet diyorsunuz. Yani e, evliliğe, aşka, işe, bir teklife evet diyorsunuz arkadaşlar. Yani bu çok güzel. Aşkı meşk aldım, aldım size gönderdim. Ben de aldım, kabul ettim. Çıkmasa olmaz, olmaz. Ay bu kadar hezeyanlar arkadaşlar. Şimdi e, burada yine şöyle bir şey yapalım da bir kurtarma. Çünkü kulenin üstüne iki kurtarma. Şimdi arkadaşlar e, çarşamba delilik yenilik dedik. Perşembeye geldik. Perşembe günü ustalık, eğitim alma verme ile ilgili sevinçler, grup çalışmalarının güzel bir başlangıcı ya da devam etme. Bakın burada Cuma günü bir olumsuz haber alabilirsiniz ya da sizi ilgilendirmeyen farklı bir haber ama aa işte bu da mı böyle oldu gibi düşünebilirsiniz. Bakın burada çünkü bir kule çıktı. Fazla elimde tutmayayım. Güç geliyor. Çok güçlü oluyorsunuz. Yeni bir şeylere inşaata başlıyorsunuz. Hayat yolunda olabilir. Yolculukla ilgili bir haber olabilir. O da size arkadaşlar böyle ileriye bakışınızı, yine ileriye adım atışınızı falan böyle e, güzellikleri anlatan bir kart. Ve aynı zamanda cumartesi günü ay kartı çıkmış, bir ayın döngüleri, bir dolunay haftasındayız yani. Bir dolunayla haftaya giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bu da nedir? Güzel bir ritüel, dualar yapabilirsiniz. Ay belirsizlik demek olduğu gibi anneyi anlatır, anneyle ilgili olayları anlatır. Pazar günü ise mutluluk, süreklilik, zaten haftayı kurtaran fırsat kartları, güç kartları, bir evet deme ve efendim alınız, kabul ediniz. Lütfen rica ediyorum. Büyük fırsatlar, şanslar, açılan yeni yollar, kapılar. Yani böyle hayatı doyasıya yaşamak için bir fırsat, yani büyük bir şans, para şansı da size geliyorum ben diyor ya. Yani sen diyor neden bahsediyorsun? Sen çok şanslısın diyor. Ya Jüpiter'im ben diyor. Jüpiter'im ben. Ay Jüpiter de oradan bana bakıyor. Evet geldik. Güzel bir hafta diliyorum sevgili Efendim Oğlak burcumuza kartlar tabii ki fırladığı için tersli yüzlü oldu. Şimdi arkadaşlar burada Aslan, Yay, Koç, bir kadın, bir kadın figür, devletle ilgili yardımlar ve sevgi, ateşlilik, tutku enerjisi çıkıyor pazartesi. Salı günü yolculuklar, bir yerlere gitmek, yollara düşmek, atama, taşınma, tayin. Çarşamba günü parasal yardım ee, ve hmm, bakın şöyle size söyleyeyim, bu güzel bir parasal yardım, e, ileriye güzel bir bakış ve aynı zamanda Perşembe günü de mucizevi mutluluk çıkıyorsa ya ben hiçbir şey demiyorum artık size, yani mucize mucize üstüne mucizeler gelsin efendim sizlere. Evet sevgili oğlakım benim, bakın toprak grubu kendiniz çıktınız. Cuma günü de devletle ilgili yardımlar, yine taşınma, atama, tayin, bir fatura ödemesine kadar ve aynı zamanda cumartesi günü yurt dışı işleri, ileriye güzel bakış, ondan sonra ve aynı zamanda da kurtuluş, canlılık, mahkeme ve aynı zamanda da rüyalarla uyanabilirsiniz. Pazar günü yine balık, yengeç, akrep grubunda insanlar sizlere olan işte ilişkileri, alakaları veya böyle kız arkadaşlarınızla bir irtibatta olmaları gösteren bir kart çıktı efendime söyleyeyim. Çok güzel çıktı sevgili Oğlak. Güzel bir hafta diliyorum efendim. Şu kart ya, bu kart çıktı mı? Yani bu kartın gazı sizi bir ay götürür zaten. Hadi bakalım geldik sevgili Kova burcumuza. Pazartesi günü kaderinizde güzel bir değişiklik. Allah'ım kader çarkı tutan bir şey var. Tamam yavaş dönüyor, eziyor sizi ama kadersel güzellikler var. Ayıkıcık tuttu. Salı günü yıldız gibi parlıyorsunuz. Artık yani makus talihiniz, siz şifalanıyorsunuz. Merak etmeyin, Satürn de artık balığa geçti. Bakın çarşamba günü harikuladenin, fevkaladenin fevkinde güzel haberler, aşk okları, titreşimler. Çarşamba gününü zapt etmiş. Perşembe günü grup çalışmaları ve aynı zamanda harikulade bir böyle e, eğitim alma verme. Cuma günü güzel ay kartı. Ay kartı sizlere şeyi gösteriyor arkadaşlar. En azından e, ayın döngülerini, ayla birlikte bir yenilenme, gizemli olayları, korkunuzun üstüne gidin Cuma günü. Cumartesi günü kötü bir kart değil. Çünkü bakın öne ardı ne kadar açık. Aşk kartı. Ya ay kartı geçmiş zaman olur ki karma olduğu için geçmiş aşklar, bakın geçmiş aşklarda içinizde kalan yaralarda şifalanıyorsunuz diye de cuma, cumartesi, pazarı anlatabiliriz. Yani burada güzel bir denge uyumu buluyorsunuz efendim. Bir haber geliyor ve grup çalışmalarında başarı. Hadi bakalım geldik sevgili balık burcumuza. Sevgili balıkımız. Evet bu arada sevgili balık burcumuzda Haftayı paraların akışıyla e, karşılıyor. Pazartesi günü, salı günü bakın. Bu burada akan bir para onlusu var. Salı günü çok güzel böyle aslında hedef uzakta ama hedefte e, uzakta olsa ne yazar? Siz oraya uzak e, ulaşacaksınız. Biraz atın sorumluluğunuzu salı günü. Yani hayalinizden vazgeçmeyin sevgili balık. Çarşamba günü yıldız gibi parlama, güzel haberler, şifalanma, yıldız yıldız üstüne, yıldız balıklara gitti. Perşembe günü yalan dolan ve e, flörtlerle ilgili daha çok yalanlar. Buna dikkat edin. Flörtlerin çok olması ve sizin artık bakın ya şu kart için hayaller biraz uzaklaşmış. Yalan atılıyor bana, bana yapılıyor bunu diye düşünebilirsiniz ya da söylendi, beni kandırıyorlar diye düşünebilirsiniz. Sakın bunu yapan siz olmayın ha, karma yaratmayın. E, zaten balık burcunda Satürn var amana ve hayalleriniz var ve burada Perşembe günü öyle. Cuma günü bir güç kazanıyorsunuz. İşte size e, büyücünün gücü adına bir sorumluluk, bir e, döngü ve güç kartı geldi. Cumartesi günü e, burada değneklerin beşlisi var. Yani biraz böyle rekabet, e, kontrolsüz enerjileri gösteriyor. Pazar günü gece uykusuzluklarını gösteriyor. Aynı zamanda bir öğretici, eğitici, doktor, avukat ya da devletle ilgili yardımları gösteriyor ve siz arkadaşlar, yani burada ben balıklara tavsiyem, Satürn sizdeyken lütfen stabil geçirin hayatınızı. Yani çok zıplama yapmayın, çok hareketlilikte bulunmayın, aşklara çok güven. Balığın kartı bak, yanılma yanılsama serap kartı ve aynı zamanda da yalan dolan perşembeye dikkat. Ama şu yıldız kartı ve büyücü kartı sizin kendinizi şifalandırabileceğinizi ve aynı zamanda da çok büyük bir üçüncü gözün açılması gibi böyle güzel bir şeyler yaşayacağınızı gösteriyor. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Oldu mu? Aşağıda yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.